Yani dediğim gibi hani e, ama şu da var, ben daha geçen Letgo'ya bakıyordum.
Hı hı.
Adam demiş E B A canavarı demiş.
<chuckles>
İkinci nesil bir bilgisayar koymuş. Birinci nesil koyanlar var.
Hı hı.
Yani e, böyle bir şey alanlar hani ciddi anlamda o an sorun yaşamaz ama içindeki parça bulunmuyor.
Hı hı.
Yedek parçası yok.
Hayda.
Sistematik arızalar günümüzle uyumlu değil.
İşte.
E, hemen kestiremiyoruz ne olduğunu ne bittiğini.
Hı hı.
Tamir etmek istesek dediğim gibi parça bulunmuyor, yapamıyoruz.
Bulunmuyor.
Hani o yüzden e, sağlıklı bir bilgisayar için en az üç bin lirayı gözden çıkarmak gerekiyor.
Çok önemli. Hı hı. Peki şöyle bir şey yapalım şimdi. Ee, masaüstü ve dizüstü. Minimum dizüstü bilgisayar ne kadar olur?
Şu fiyatlarla mı?
Evet.
altı bin lira.
altı bin lira. Yani eğer ki oyun oynamak istiyorsunuz minimum ama böyle absürt oyun değil mi bu?
Oyun oynamak için değil, performans yok. Oyun için en az sekiz sekiz dokuz gözden çıkaracaklar.
Tamam. Normal bir iletişimde sorun yaşamamak için ödevlerde, derslerde altı bin lira masaüstü şu anda.
Tabii.
Yani bu döviz çok özür dilerim.
altı bin lira masaüstü değil, üç bin lira masaüstü, laptop beş buçuk altı bin liraya bulunur. Sadece normal şey için ama masaüstünün üç bin lira masaüstünde oyun oynayabilir yani.
Tamam.
Ortalama seviyede oynayabilir ama laptopta oynayamaz.
Tamamdır. Bunu o zaman şöyle yapalım. Ben şimdi söylemişsin, kafası karıştı. Sen bir kez daha masaüstü şu, dizüstü şu diyebilirsen seviniriz.
Hı, masaüstü olarak, fiyat olarak mı?
Hı, aynen.
Yani minimum şöyle iş görecek masaüstü almak, geleceğe dönük olarak da üç bin lirayı gözden çıkarmak lazım şu kafayla.
Hı hı. Hı hı.
Ha bu üç bin liralık bilgisayarda, masaüstü bilgisayarda tabii oyunu da oynayabilir.
Hı hı.
Hani nasıl söyleyeyim, ortalama seviyede oyun oynayabilir.
Hı hı.
Çok iyi oyunları oynayamaz.
Hı hı.
Baştan söylüyorum.
Hı hı.
Ortalama grafikte, düşük grafiklerde çoğu oyunu kaldırır. Çoğu oyunu oynayabilir.
Kaldı.
Akıcı bir şekilde oynar hatta.
Hı hı.
Kötü bir şekilde de değil. E, laptop olarak da şimdi laptoplar e, chipsetlerine göre değiştiği için çok fazla emin konuşmuyorum. Ama benim e, deneme yanılma yöntemlerime göre minimum beş buçuk bin liralık bir laptopta hani çok düşük ayarlarda, en düşük ayarlarda oyunları oynatabilir.
Hı hı.
Şu piyasayla söylüyorum.
Hı hı.
Bundan bir yıl önce deseydim ben sana burada altı bin liraya her bilgis- her oyunu açan, lüks grafikte oynatan bir laptop sunardım.
Evet. Sunar. Ama şimdi döviz şeyinden değil mi?
Ama şu anda sunamam. Şu anda sunamam. Şu anda on bin lira, on beş bin lira olmuş durumda hepsi.
Hı hı.
Ee, oyun oynamak için de şu anda laptop, hani ben sağlıklı oyun oynamak istiyorum, adam akıllı oyun oynamak istiyorum diyorsa e, en az sekiz sekiz dokuz bin lirayı gözden çıkaracaklar.
Hı hı. Çıkaracak.
Tabii.
Senin yine önerdiğin ama masaüstü ki üzeri ben de öyle <laughs> küçüklükten beri.
Ben her zaman masaüstü öneriyorum. Ya yani
Ama neden? Çünkü üzerine işlem yapılabiliyor. Yenisi ilave edilebiliyor.
tabii.
Toparlanması ya da bir takım.
Ya kolaylık şimdi şöyle bir şey. Ee, Isınma problemleri var laptopların.
Hı hı.
Hani ben de bak Excalibur kullanıyorum ama oyun oynamıyorum onda.
Hı hı. Kral Arthur'un kılıcı.
Yani ya <laughs> oynamıyorum çünkü hani herhangi bir yanma söz konusu olduğu zaman, e, ısınma söz konusu olduğu zaman, işlemciyi yediği zaman ben bir şey yapamayacağım.
<laughs> Excalibur. Hı hı.
Hani nasıl onun garantisi yok.
Bir de e, dikkat ettim, sen de benim gibi laptop kullanırken ikinci bir klavye kullanıyorsun.
Tabii.
Çünkü e, o heh, aynen.
Anakarta baskı yapmamak için. Tabii.
Ben de devamlı yazı yazdığım için e, hı hı.
Tabii. Ben bir de çift monitör kullanıyorum ondan. O tasarımları sağ monitörde.
O da güzel oluyor tabii ki de.
Tabii.
Ama e, laptoplarda gerçekten de ikinci bir klavye gerekiyor.
Kesinlikle.
Ki dediğin gibi zarar gör tabii kesinlikle kesinlikle.
Hele oyun oynuyorsa şahıs kesinlikle gerekiyor. Sadece yazı yazan bir insan için çok gerekli değildir ama.
Hı hı. Ya ben devamlı haftalık ve günlük yazılar yazdığım için e, platformda belli bir süreden sonra bazı tuşlarda takılmalar, şeyler veriyor.
Ya şimdi şöyle e, şey yapalım, hani nasıl söyleyeyim, dürüst olalım. Şu klavyeye kimse şu şekilde basmıyordur.
Evet. Evet. Bu şekilde oldu.
Şunu yapıyordur yani hani illa bunu laptopa yaptığı zaman yani şu, bunu laptopa yaptığı zaman ister istemez hani bir zaman sonra yaşanma yapar, yapar yani.
<laughs> Değil mi? Bu, bu sesi duyuyorsunuz değil mi? <laughs> Gider. Yapıyor. İster.
Bir de ben laptopun görüntüsünün bozulmamasından yanayım.
Tabii. E çünkü onun zaten kendine hasbelkader bir görüntüsü var.
Aynen. Böyle yaşamaya çalışan insan evladı
Yani aynı. <laughs> Şimdi masaüstü düşünsene kaç yıllık ufak bir tasarımla yaşıyor. Ama laptop Allah korusun bir şey oldu mu gitti.
gitti. Onun şey ya zor, çok zor.
Toparlayamıyorsun.
Bak şurada bir arkadaşın laptopu vardı.
Hı hı.
Hemen göstereyim onu da.
Olur tabii ki de.
Yani şu laptopa o kadar uğraştık. Bu dört bilgisayarcı gezdi.
Hı hı.
Şu laptop. E mesela çok da güzel bir laptop. Yani bu bilgisayar bana dört bilgisayar gezdikten sonra, yani dört bilgisayarcı gezdikten sonra geldi.
Hı hı.
Çok da güzel, iyi bir laptop.
Hı hı.
Ama e, adamlar bunun güç kaynağı yeri var. Yani anakarta güç giden kablosu var.
Hı hı.
Ben de o zamanlar çok fazla tamirattan anlamıyorum yani.
Hı hı.
Ya benim işim genelde program.
Hı hı.
<clears throat> Rica millet işte aldım bakayım dedim. Adam güç kablosunun olduğu yere elektrik bandı bağlamış.
Hmm.
Yani ısınma yapmış, erimiş, anakartın üstüne akmış, anakartı yakmış. İşlemciye demiş ki bunun sorun işlemcisinde, ben bunu yaparım demiş. İşlemciyi almış, lehim atmış. İşlemci anakarta yapışık duruyor şu anda. Ben işlemciyi buradan çıkartamıyorum.
Allah Allah.
Yani dedim o zaman hani şu anda ben işlemciyi çıkarsam zaten işlemci kullanılıyor mu kullanılmıyor mu belli değil.
Hı hı.
Bilemiyorsun. Yani
Ya işte arkadaşlar doğru kişiye de kontrol yaptırmak, doğru kişiye de verilmesi önemli.
tabii ki de
Misal özellikle artık telefonlar pahalaştı. Misal iPhone telefonların bazı içlerinden parçaları çalıyorlarmış.
tabii altın ne varmış onda?
Ya <laughs> öyle bir rivayet var değil mi onda da?
Öyle bir rivayet var. Ben de hiç duymadım ama inanasım gelmedi pek.
E kanka şöyle düş şöyle düşünmek lazım. Ee, şimdi diyelim ki telefon e, beş altı bin liralık telefon. E, onun parçası yeri geliyor telefon kadar pahalı oluyor.
Saçma.
Yani o adam da yaparken günah boyuna çalan olduğunu çok söyledi.
Bence çok saçma. Aynen öyle.
E bu bilgisayarda da böyle bilmiyor şimdi. Yanlış bir yere bir şey yaptığı zaman bu kadar pahalı bir makinenin içindeki bu kadar pahalı bir aksesuar ya da aparat zarar oluyor.
Ya sıkıntı yani. Bu devirde kullanmak zaten teknoloji <laughs> ya bu Türkiye'de çok zarar ya hani fiyat olarak da.
Güvenilir kişiye gitmek lazım.
Ya şimdi esnaf yani adam diyor ben diyor tamir tamirat böyle nasıl söyleyeyim tamirat yeri var kocaman. Zannediyorsun her şeyi yapıyor. E içeri giriyorsun adam konuşmayı bilmiyor.
O da var.
Şimdi arkadaş bak dört
Ya da fiyatın üzerine fiyat koyuyor. Mesela yüz liralık işten üç yüz kazan, iki yüz kazan bin lira diyor, sekiz yüz diyor, yedi yüz lira diyor.
bak dün dün bir tane şu bilgisayarı satıyorum ben mesela.
Absürt rakamlar. Hı.
Dün bir tane işte adam yazdı. Diyor yok diyor ben çok diyorsun şöyle diyorsun. Girdim kendi profiline D D R iki kasayı beş bin okutmaya çalışıyor.
Ya.
Yani D D R iki kasa benimkine şey atıyor. Diyor üç bin lira diyor ben diyor zaten onu diyor zorlasan üç bine toplarım ver üç bin iki yüze işte şöyle böyle dedi. Ben de dedim iyi topla o zaman dedim. Engeli bastım geçtim. <clears throat> Şimdi aslında insanların eğitim alması lazım.
Tabii ki de.
Cidden eğitim al. Konuşma eğitiminden tut.
Tabii.
Bak ben şimdi ilk gördüğüm bir insan bana çok samimiyet gösterdiği zaman benim hoşuma gitmez.
E tabii ki de.
Bak benim kaldıramadığım laflar var. Kardeşim lafını kaldıramıyor.
Hı hı.
Tanımadığım bir insan gelip bana kardeşim dediği zaman ben de hayırdır babam senin köyden mi geçti ne ara kardeşim olduk diyorum.
<laughs> Yani.
Hani derim çünkü tutamıyorum kendimi. Yani hoşlanmıyorum.
Hı hı.
Bana biri ben o insana buyurun e, mesela ben bir ürün tanıtıyorum. Buyurun ürünüm bu diyorsa tamam kardeşim diyorsa zaten benim kafa atıyor.
E yani.
Vereceksem de vermiyorum.
U- Üslup önemli tabii ki de bu işlerde.
Alıyorum gidiyorum. Tabii.
Ticari kurallar ve esnaf e, getirisi, politikalar da çok önemli.
Tabii.
Dediğim gibi fiyat dengesi olsun, konuşma olsun, mesafe olsun.
Kesinlikle.
E, ve bazıları da piyasayı kırmak için böyle kötü bir takım e, şeyler yapıyor. Ya dediğin gibi ya üç bin liradır iki bin sekiz yüz vereyim işte elinde kalır.
E toplasın. Toplasın.
Yani kelepir malzeme almaya çalışıyor.
Ben ona bir şey demiyorum. Toplasın.
Yani böyle sanki yangından mal kaçırıyormuş gibi ya da ucuza alıp da belki de kendi günah boyuna daha fazla fiyata satacak.
Öyle yapıyorlar zaten.
Değil mi?
Alıp öyle yapıyorlar. Kaç kişiden şahit oldum?
Sen, sen daha tecrübelisin.
Kaç kişiden şahit oldum öyle?
Mesela sana atıyor tutuyor ürünün bu kadar kötü, bu kadar çirkin. Senden alıyor üçe ona satıyor beşe.
Valla ben öyle dedim en son da. Dedim ee, öyle bir müşteri oldu. Bir ara önden şeyi götürdüm. Kasayı götürdüm. Dedim yani. Ya zaten ben dedim bu işlerimi ekstra olarak yapıyorum dedim. Benim asıl işim bu değil. Yok dedi işte sen o kasaya dedi fazla istiyorsun dedi. Şöyle böyle dedi, al dedi iki bin lira dedi. Olsun bitsin dedi.
Hı.
Ben dedim yok dedim. Ya dedi işte dedi şöyle dedi bom, bomboş kasayı dedi vermeye çalışıyorum dedi.
Hı hı.
Vallahi dedim senin boş gördüğün kasaya dedim. Hani ben bir şey demiyorum artık dedim şöyle işte.
Ya
Satamazsın dedi gel işte şöyle yapalım böyle.
hı hı.
Senin paran yetmez dedim, döndüm gittim.
İyi yapmışsın. Çünkü şimdi dolarla e, euronun sekiz dokuzu aştığı bir Türkiye'de.
Ne yapayım ben şimdi şöyle bir şey, ben aldığım ürünü yani ben zaten bak şurada bir emek var.
Hı hı.
Ben bu ürünü topluyorum. Ya yalan olmasın elli lira bak elli lira sen gördün. Para kazandım gerçekten.
Hı.
elli lira sadece bir laptopla.
Evet.
Yani şimdi ben bu işi ekstra olarak yapıyorum zaten.
Hı hı.
Hani bu şeyi de sattıktan sonra ben bu işe girmeyeceğim.
Evet.
Ürün bitiriyorum.
Sen sonunu bitirmeye çalıştın. Bak arkadaşlar bitti gidiyor.
Bitireceğim. Hani bitireceğim. Bir daha artık herhangi bir kasa toplayıp satmayacağım. Bu bende son artık. Çünkü insanla uğraşmak istemiyorum.
Yani onu ben şahit oldum. Gerçekten çok zor. Yani şahit birlikte.
İnsanla uğraşmak istemiyorum.
Evet.
Yani şahsen ben hani nasıl söyleyeyim yazılımımı yapayım. Efendime söyleyeyim tasarımımı yapayım.
Hı hı.
Göndereyim. O bana daha çok getirecek.
Bu iş yorucu.
Stressiz.
Hı hı. Çok yorucu.
Stressiz. Şimdi bak bir tasarım yapıyorsun. Bir davetiye tasarladın en basitinden.
Hı hı.
Bilgisayarda bak yorulmuyorsun. Gönderdin, adam bir revizyon istedi. Dedi ki şurasını beğenmiyorum. Tamam dersin, alır değiştirir gönderirsin. O adam eninde sonunda beğenecek onu.
Hı hı. Beğenecek.
Sıkıntı yok.
Ama sattığın ürün muhabbeti bitmiyor.
Sattığın üründe sıkıntı yok. Allah'ım bak veriyorum.
Bir ay geçiyor yine değil mi? Üzerine konuşuluyor.
Yok diyor işte diyor bunda diyor ben diyor bilgisayarım sekmesini bulamadım nerede?
Al işte.
Böyle dönüşler alıyor.
Ya şimdi satmışsın, sana bilgisayarın içinde var olan bir şeyin yerini soruyor.
Güç tasarruf modundan çıkartamıyorum. Nasıl çıkartacağım diye bana soranlar oluyor. Ya bak sattığım üründen ben o ürün yüzde yüz çalışıyor, yüzde yüz temiz, içinde tüm programları yüklü ama ben onun açıp kapatmasını ya da onu şu şekilde gireceğim, bu şekilde gidemem. Ben bak insan iki mesela ben bir bilgisayar aldım ya, bir de bunun eğitim hizmetini de vermemi istiyorlar.
Ona ayrı bir ücret koyar mısın böyle yüz lira?
Koyacağım zaten. Bak onu dedim ya en son.
<laughs> Ya koy yani.
Ben müşterilere diyorum.
O gün konuşmuştuk seninle.
Müşterilere diyorum. Benden bilgisayar alan müşterilere diyorum. Hani bunu açık bir şekilde söylüyorum. Kimse kusura bakmasın. Diyorum eğer diyorum mesela ürünü verdim, aldım, anlaştık, okey. Beni iki defa arama hakları var bedava.
Hı.
Uzaktan bağlaşım, bağ, ya uzaktan bağlanırım. Onlarla e, o sistematik sıkıntıyı gideririm. Herhangi bir sistematik sıkıntı olmadan veriyorum zaten.
Hı hı. Evet.
Onlar ayrı ayrı yerlere geliyor. Bir bok oluyor bilgisayara.
Hı hı.
O şekilde bıp yani.
Bıp. <laughs> Bip.
O şekilde diyorlar. Yok abi işte böyle oldu falan filan. Tam iki kez arıyorum. Üçüncüde elli lira alırım diyorum. Bir daha aramıyorlar.
E tabii ki.
Bir daha aramıyorlar. Bak çok ciddi söylüyorum, bir daha aramıyorlar.
Ya birlikte yaşadık bunu.
Yani arasalar yüz lira diyeceğim.
Yani ben iyi biliyorum.
Aramasınlar diye. Çünkü eğitim yani o şekilde eğitim vermek istemiyorum insanlara.
Evet.
Benim işim zaten başımdan aşkın.
Ya bu toplumda birazcık yanlış bilinen bir şey.
Bir sürü iş yapıyorum. Hani
E şimdi diyelim ki e, zaten sen bir makbuz kesmiyorsun ya da ne bileyim işte bir ona bir kredi gibi işte faiz sunmuyorsun. En minimum, en uygun fiyatta.
yani
Kazancını da en kendini idare edebilecek kısma tutuyorsun.
e dedim adama O şu bilgisayar satarken söyledim.
Hı hı. Hı hı.
Adam işte üç bin iki yüz dedim. Senin gözlerin bozuk herhalde dedim. Git dedim bak. Git dedim fiyatlara bak. E işte bu ikinci el şöyle böyle.
Teknoloji mağazasında bak bunun kaç katı?
Abicim dedim ben toplayıp dedim satıyorum. Farkında mısın dedim. Bak altını çiziyorum.
Hı hı.
Ben bu bilgisayarın chipseti eskimemesi açısından çalışır olduğuna yüzde yüz emin olmam gerekiyor ki ben bu bilgisayarı açıp kuruyorum.
Tabii ki de.
<clears throat> Yoksa
O gün ben şahittim. Ee, bilgisayarı kurdun, temizledin, baktın. Ee, bütün programları telefonda görüştü. Dedi ki abi ne gerekiyor? Hepsini yükledik. Bit gittik beraber. Ee, oturduk ve söylenen bir laf vardı. Şu programlar var mı? Şu program var mı? Ve dediği programları da indirmek hem vakit alıyor hem de bilgisayarın içinde olmayan programlar. Yani bugün teknoloji mağazasından alsa en az beş yüz altı yüz lira ya da mutlaka
ya onlar benim sorumluluğumda olan şeyler değildi. Onlar yani onun yapması gerekirdi.
kesinlikle değil ya da mutlaka bir e, kulübe, bir üniversiteye bağlı olup da ücretsiz tedarik edilebilecek programları istedi.
Gene de yaptık. Orada fiyatı düşürmeye çalıştılar. Ben zaten alayım ben laptopu tamam dedim.
Hı hı.
Siz dedim karar veremediniz.
Hı hı.
Benim zaten başka müşterim vardı hani yalan yok.
Hı hı.
Dedim ben alayım laptopu dedim. Onlara gideyim. Öyle deyince hemen parayı ödediler.
Hem öyle dediler.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Yani tamam okey. Malı kötüleme. Yani bak ben malın kötülendiği zaman ben orada iki yüz lirada indireceksem indirmiyorum.
O çok kötü bir şey. Kötü. E tabii ki de bu çok yanlış bir şey.
Çıkartıyorum üstüne. Yaparım da.
Bir de e, mesela sana önceden söylemeleri lazım. Yani bu bilgisayar şunu kaldırır mı? Bilgisayarın içinde bu var mı? Bu var mı?
Hepsini onlar sormadan açıklıyorum.
Heh, bu çok güzel.
Hepsini. Ve bak şu
Ama orada mesela o internette seni müdahale edebilecek zamanın yok.
bak bana bak şu bilgisayar mesela ben şundan elli lira kazanacağım.
Şansın yok.
Çok ciddi.
Hı hı.
Bundan da elli lira kazanacağım. Ben fazla kar gütmüyorum.
Hı.
Ben bu bilgisayarı ne kadar satıyorum?
Ne kadar satıyorsun?
dört bine satıyorum.
Evet. Arkadaşlar bunu göstereceğiz bu arada.
dört bine. Hayır dört bine satıyorum.
Aklınız olsun.
Şimdi dört bine sattığım bilgisayarı bana gelip adam diyor. Kardeş diyor ne kadar diyor fiyat diyor. beş diyorum almasın diye.
Hı hı.
Ya da geliyor biri fiyatı öğrenebilir miyim ne kadar fiyatı dediği zaman dört bin diyorum, ufak bir pazarlık payı yapabiliriz. Ufak dediğim de artık hani ne kadar olursa hani elden çıksın diye bakıyorum artık o durumdayım yani.
Hı hı.
Elden çıksın ben bir daha bu işi yapmak istemiyorum çünkü.
Doğru.
Ya insanlar beni bezdirdi.
Çok görüyor. Ben şahit oldum.
Yani zaten hani bak şu var. E, oraya kafayı yorunca iyice dağılıyorum. Hani benim şu anda bir şeyleri artık çıkarmam gerekiyor yani. Oradan benim bir ayrılmam, bir, bir odanın kapısını kapatmam gerekiyor.
Tabii.
Yani ben ticaret olarak hani toplayıp satmaktan artık kapatıyorum kendimi. Toplayıp satmayacağım.
Hı hı.
O konudan çıkıyorum. Benim için bundan sonra sadece yazılım, tasarım ve programlama.
Hı.
Bitti. Bitti. Ne tamirata bakarım, ne toplamaya bakarım, ne ticaretine bakarım bu iş.
O iş çok yoruyor değil mi?
Beni yoruyor ve çok basit insanlarla uğraşıyorum.
Ve geri dönüş çok oluyor.
Çok oluyor. Neyse videoyu yavaştan şey yapalım.
Ee, Atahan çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim bro.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Ee, bu arada dediğim gibi açıklama kısmında ulaşabilirsiniz Atahan istediğiniz gibi.
Tabii.
dört bin liralık bilgisayarı da göstereceğiz.
Tabii.
Ee, almak isterseniz.
Ya bir şey yaparız onda, o dert değil.
Evet. Ama mümkün mertebe lütfen ürünü kötülemeyin.
Hani ulaşmak isteyen
<laughs> İyi niyetli olun, dürüst davranın ve her şeyi önceden söyleyin. Biz bundan elli lira kazanıyorsak <laughs> Kolpaçino şeysinde.
<laughs> Aynen aynen.
Ee,
Ben bundan beş yüz lira para kazanıyorum diyor ya.
<laughs> çok sağ olun, kendinize iyi bakın.
Aynen. Aynen.
Bir dahaki programa görüşmek üzere olsun.
Görüşmek üzere.